3 hat tüfeğimizin meta dizilimini kurduk arkadaşlar. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Maç içinde önce adamlara nasıl sapladığımızı görelim. Sonra da teçhizatlarını paylaşalım. Şöyle önce çat birine koyalım. Maçımızı ilerletelim arkadaşlar. Ondan sonra da teçhizatlarımızı güzelce verelim. Meta dizilim teçhizat vereceğim arkadaşlar bu silah için. Çok önemli. Kaçırmayın. Bu arada videoya başlamadan önce, çok ilerlemeden önce bir like, abone olursanız çok sevinirim dostlarım. Desteğinize ihtiyacım var. Bir like, bir aboneden hiçbir şey çıkmaz. Yani bir tuşa basıyorsunuz. Bir de videoları yükledikçe izlerseniz çok sevinirim. Şimdi sislediler burayı kanka. Şöyle devam edelim. Şu camda bir var mı bir bakalım. Yok. Tekrar gelebilir mi? Ne oluyor lan? Ana pusucu bota bak lan. Dostlar bir önceki el buradan şu önümüzdeki yeşil duvarın yanından bana bakıp oradan vurdu beni. Sniper'la. Olsun. Çakallar nasıl yapar? Şimdi o zaman ben de size mi öyle yapayım? Bakın şimdi aynısını biz de yapalım. Bakın dostlar bu arada keskin nişancı olduğumuz için silahla oynuyormuş gibi adamlara rushlamıyoruz. Çünkü keskin nişancı tek atış ve riskli yani.
Contact with enemy.
Bak bak bak. Kafaya tek.
Sniper down.
Gördün mü Kamil'i? Yani keskin nişancı adı üstünde. Savaş filmlerini de izlersiniz değil mi? Bir yere pusarlar keskin nişancılar. Yani onu bazıları atlıyor, kayıyor, zıplıyor. Maçlarda karşınıza gelmiştir. Bunlar hile yani. Onlara bakmayın. Öyle bir oyun sistemi yok yani. Şimdi kanka yine ileri gitmeyeceğim. Bu sefer buradan şu aradan çıkanlar falan olur. Şu midden gelen olursa bunlara saplamak için rushlamıyorum. Nasıl adamları teklediğimizi görelim arkadaşlar. Şöyle az önce burada duruyorum ya, öldü ya, belki o adam gelip beni burada bulmaya çalışırsa diye fazla göstermeyeceğim. Şuradan ortadan bakın sağa doğru dönüp şu aradan çıkabilir. O yüzden şu A'ya da bakalım. Bakayım bomba. Adam öldü, güzel. Bomba ne alemde? Kurdu. Tamam, orada çat. Gördün mü? Son adam bitti. Keskin nişancı böyle oynanır arkadaşlar. Uzaktan oynanır.
Yani sen bombayı da bana salmadı bu arada ya. Puan alacaktı. Son adamı ben vurdum oğlum. Neyse. Keskin nişancı olunca takımınız silahlarla çok iyi yargı dağıtması lazım ki siz de uzaktan tık tık indirin. Bak 3 kill öldürdük. 3 kişi aldık yani bu zamana kadar. Bak şimdi. Yine uzaktayım. Şu üstten gelen olursa veya şu sağdan gelen olursa saplayacağız abi. Hemen bakalım şöyle. Oo bak mene var. Bak hiç arkaya bakmıyor. Tak sapladık. Gördün mü? O yüzden bu şekilde keskin nişancıyı oynayın. Yoksa normal silah gibi rushlayıp giderseniz aa ben keskin nişancı oynayamıyorum, niye oynayamıyorum demeyin. Keskin nişancı normal silah gibi rushlanmaz kanka. Bak şimdi. Tuzak. Evet orada çık bakayım. Yok. Aha. Bak gördün mü? Çat. Bu kadar abi. Şimdi yine bakalım aynı yerden. Buradan hiç kimse gelmedi ama bu el belki gelir. Çünkü bir el aynı yerden gelince diğer el başka yerden rushlayabiliyorlar. Şöyle ortayı da buradan özellikle bakın şuradan çok aradan gelen oluyor. Neyse 3 kişi var. Bomba bende. A'ya doğru geçeyim. 2 kişi. Şu camda kimse yok, tamam. Bizim adam oradaydı zaten. Tuzak atmışlar bir de Allah'ım. Tamam. Şu bombayı önce kurayım ben kanka. 2'ye 2 kaldık. Evet şurada bakın burası çok önemli bir nokta. Bak şimdi burada bekliyoruz. Bak adam öldü bu arada. Üstte adam gördün mü? Beni görmüyor. Önüme atlayacak muhtemelen. Aha. Bak finish. <laughs> Gördün mü? Bu kadar. Kafayı çalıştırıp taktiksel oynayacaksınız kanka. Hadi lan. Bir anda önüme çıktı. Tüh. Neyse sıkıntı yok. Bu botlara maç verecek değiliz kanka. Şimdi midden bombayı çekip atayım bakayım. Sniper bakmazsa. Aha. Bak bu bot sniper baktı oradan. Hiç önemli değil. Takımı izleyelim bu sefer de. Onları yorumlayalım. Bak sapladılar. 1. Çok güzel. 3'e 2'ler. Bombayı kuracaksın mı?
Sağda kral sesi de duymuyor ya. Bravo be. Helal olsun lan. Nasıl aldın?
Well done.
Well done diyelim. Evet. Yat bakayım botçuk. Çok iyi. Düştü kral. Evet. Tamam. Şimdi bu yukarıda durup camdan bakarsa eğer. Bakayım. Aynen. Bak kanka buradan adamları keseceksiniz. Zaten ya şu karşıdan geliyor ya da A'nın arkasından gelir. Ortadan gelen çok nadir. Bak şuradan ya da şu diğer taraftan. Şimdi bekleyelim. Çok iyi bak arkasını da kontrol ediyor. Bye bye yazdım. Evet zaten süre yetmedi. Bye bye lobiye. Bu kadar baba. 5-2. Evet dostlarım şimdi teçhizatımıza şöyle yavaşça geçtik. Bakın ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şimdi bakın susturucu seçtik. Cıva susturucu. Diğerlerini de görelim. 270 karabina. Dipçik. FMC'yi zaten biliyorsunuz. Duvar delmek için. Bu da bak bu şarjörde de vücut bölgesi, hasar çarpanı ve menzil falan var. En iyi dizilim şu an bu arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz dostlarım. Kendinize iyi bakın.